tane uçağı yok mu buraya gönderebileceğiniz? Üç uçağımız vardı, üçü de buradaydı. Bir tane sonra... Türkiye Cumhuriyeti üç uçağı Ay, mı var? Bir kava kurumunda on tane uçak var, hepsi yakıyor. Senden tamam, var, bravo. Bravo. Tamam. Konu, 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 konu senin yaşında değil. Konu senin yaşında değil. Konu senin yaşında değil. Amca değil, abi değil yani. Memleket yandı. Ne amcası ne abisi değil ama. Samimiyet mi kaldı yani? Burada da bir samimiyete gerek yani yok. Okay. Bırak, devletimizin polisi jandarması, Bakalım sen yalan ya, Hatay'da beş tane. Hatay'da beş tane aldınız. Cezaevinde yatıyor Ayıp <laughs> Ben sarkmayın. ya. Yapmayın. Sen yalan sayın bakan, yanan evleri gördün mü? Köye çıktın mı? Köyleri gördün mü?